Getir. Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda Sinop'tayım. Sinop'tan saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün beraber yine Sinop'u gezeceğiz. Girişi fazla uzatmayacağım. Hemen başlayalım.
Şu anda bulunduğum yer Şahin Tepesi. Sinop'un aşağı yukarı en yüksek noktası. Biraz daha yukarısı var. Yukarıda şanlı bayrağımızı görüyorsunuz. Yukarısı askeri bölge olduğu için yukarı çıkılamıyor. Lakin burası da güzel. Burada böyle bir teras var. Oturma yerleri var. Çay, kahve, ufak tefek yeme içme ihtiyacını giderebiliyorsunuz. Arabayla buraya gelip gördüğünüz gibi bay bayan tuvaleti de var. Lakin yukarı çıkarken bayağı zorlandım. Çünkü ilk defa geliyorum buraya. Ee, çok az levha var veya hiç yok. Bayağı biraz bir dolaştım. Sonra sonra sonunda bulduk. Şimdi geziyi buradan başlayacağım. Sinop'un çoğu yerlerini gezdim. Size gösterdim arkadaşlar. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Sadece gezmediğim yer Sinop'un buradan baktığımız zaman sağ tarafı. Şu kale artıkları olduğu yer. Kumkapı semti diyorlar oraya galiba. Bu sefer orayı gezeceğiz. Size orayı göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Drone kaldırabilirsem zaten drone'unla da çekeceğim. Çok fena bir rüzgar var. Çekemezsem gördüğünüz gibi bu süper manzarayla gezmeye başlıyoruz. Aparatif, çay, kahve burada hepsi var. Mesela şurada fiyatları görüyorsunuz. Fiyatları da göstereyim dedim. Kahvaltı tabağı bile var burada. Sinop mantısı, hamburger. Tekrardan göstereyim. Burada böyle oturduğunuz zaman manzara bu dostlar. Şimdi çarşıya geldim. Normalde burada park bulması bu sezonda mucize. Hemen caddenin başında buldum. Şöyle caddeyi göstereyim. Dediğim gibi buralardan video yaptım. Merak eden olursa kanalıma girebilir. Şimdi ben çarşıdan Sinop'un öbür tarafına yürüyeceğim. Buralar yazda bir başka güzel.
Buraları yeni yapıyorlar. Geçen sene buraları yıkmışlardı. İnşallah seneye hazır olur. Yani böyle mekanlar eksikti Kordon'da. Bu sezona yetişmez. Yine kısa da göstereyim. Deniz bayağı bir dalgalı bugün. Çünkü hava çok rüzgarlı. Şöyle bir geniş açıdan göstereyim. Kordon. Şimdi geldim galiba Sinop'un en işlek kavşağına. Adalet Sarayı burada, valilik burada, hükümet konağı burada. Şeyi de göstereyim size. Şahintepe'yi. İnşallah buradan gözükür ama en azından bayraklar gözükür. Evet, karşıda bayrağı görüyorsunuz tepede. Onun altındaydık arkadaşlar. Şimdi buradan yürümeye devam ediyoruz. Sinop Yarımadası'ndan bir ucundan bir ucuna rahatlıkla yürüyebilirsiniz. Sağ tarafımızda Sinop Deniz Şehitleri Anıtı var. Hemen arkasında da Arkeoloji Müzesi var. Merak eden olursa kanalıma girip izleyebilir. Bir Sinop'tan çok video yaptım. Lakin bu tarafına hiç geçmemiştim. Yarımadanın öbür tarafına. Şimdi o tarafa doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Buraya da böyle bir kale artıkları maketini yapmışlar.
Sinop her zamanki gibi çok kalabalık. Yazda biraz daha kalabalık oluyor. Sağ taraf pazar yeri. Şimdi buradan doğru bir yerden aşağı inmem gerekiyor. Sağ tarafa doğru. Sinoplu olduğum halde hani Sinop'u böyle tam dört dörtlük bilmiyorum. Lakin buradan bir yerden aşağı inmem gerekiyor. Bir bakalım burada ne var. Şimdi buradan araçla gidiliyor zaten. Ben şu sağdan doğru gideyim. Buradan bir yerden aşağı iner büyük ihtimalle. Şimdi böyle bir ara caddeye girdim. Sağ taraftan doğru devam ediyorum. Bir yerden bir yerden denizi görmem gerekiyor. Burada önüme böyle bir eski ahşap veya yarı ahşap ev geldi. Tabi içinde insan oturmuyor. Etrafını kapatmışlar. Böyle bir tadilattan geçirip renove edip güzel bir turistik simge olabilir. Burada böyle bir yere geldim ama tam istediğim yere gelmedim ya. Biraz erken inmişim aşağı. Biraz erken inmişim aşağı. Ama ve lakin denizi görüyoruz. Öbür tarafta, yarımadanın öbür tarafında çok dalgalıydı. Burada gördüğünüz gibi havuz gibi dalga diye bir şey yok. Buralar kale artıkları. Şimdi buradan tabii aşağı inemeyeceğim de bir şuradan doğru surların etrafından bakalım yürüyeceğim. Bayağı bir arka caddelere geldim. Burası inşallah çıkmaz sokak değildir. Çukura göre öyle benziyor. Neyse şöyle bir bakayım da belki bir yerden çıkabilirim. Burası bir hurdacıya benziyor. Sinop'ta böyle yerler var mıydı ya? Böyle dar caddeler. Buradan doğru devam gidelim. Navigasyona vermedim. Öyle yürüyeyim dedim. Vallahi burası böyle bir yer. Buralar eski mahalle büyük ihtimalle. İlk defa geliyorum buralara. Belki büyük ihtimalle siz de buraları ilk defa görüyorsunuz. Hep turist yerleri geziyoruz. Bakalım buradan nereye çıkacağım.
Bakayım. Sağ taraf, sol taraftan devam ediyor. Ben böyle düşünmemiştim ha. Evet. Aslında istediğim yer şu karşıydı. <laughs> Bayağı önceden aşağı inmişim. Neyse hayırlısı. Görmediğimiz yerleri de gördük, görüyoruz. Evet, burası da böyle bir yer. Bu caddeler, bu evler bana İstanbul'u hatırlattı ya. Gerçekten öyle. Şöyle bakın. İstanbul, Bağcılar, parseller bayağı da benziyor. Şimdi şuradan doğru yürüyelim. Bir yerden çıkacağız yani. Fazla uzak olmaması lazım. Burası da aşağı gidiyor ama ben yine buradan doğru gideyim. Ana caddeden bir yerden çıkarım. Evet. Valla biraz böyle bir kayboldum desem gerçekten yalan değil. Böyle dolaşıyorum. Ama farklı yerler gördük. Farklı yerler görüyoruz. Böyle Sinop'un böyle de mahalleleri var. Hep turizm yerlerini gösteriyoruz. Sonunda ışık gözüktü. Almam gereken, gezmek istediğim yere geldim. İnşallah sıkılmamışsınızdır şimdiye kadar. Biraz böyle Sinop'un ara caddelerini size göstermiş <laughs> oldum aynı zamanda. Burası Kumkapı. Bayağı bir set yapmışlar buraya. Yürüyüş yolu var. Dalga kıran yapmışlar. Balık da tutuyorlar. Yürümeye devam edelim. Söylemeyeyim diyorum da yine de göstermeyeceğim ama güzel Türkiye'mizde şu çöp sorununa bir türlü çözemiyoruz ya. Gerçekten hani her yer yine çöp dolu. Bu surların kenarları. Şurası da güzelmiş.
Devrilmiş bir duvar mı diyeyim, sur mu diyeyim. Yani devrilmiş, böylece kalmış. Böylece bırakmışlar. Bu tarafla birleşmiş. Aslında ben bu caddeye gelecektim. Ama çok erken inmişim öbür tarafa. Geldik kale duvarlarının altına. Şöyle uzaktan da olsa göstereyim. Şu kuleyi görüyorsunuz ya, üstünde de bayrak var. Normal Sinop'a geldiğiniz zaman yani hemen arkası ana cadde dostlar. Şimdi caddenin ismini bilmiyorum. Hemen orada iki üç tane büyük park var. Arabalar oraya park ediyorsunuz. Bu yol da Sinop'un çıkış yolu. Normalde mecburen dışarı çıkarken buradan doğru geliyorsunuz. Duvar da eğri duruyor. Aşağıda da öyle. Buralar bir kere tabi tadilat istiyor, renovasyon istiyor. Dostlar tam olarak Kumkapı diye nereye deniyor tam olarak gerçekten bilmiyorum. Tam olarak yani haritada veya halk dilinde neresi? Ama tarife göre burası Kumkapı. Şimdi şu kalenin dibinden doğru şöyle bir kaleyi de size göstereyim. La burada bir delik var. Sol tarafta plaj var. Bu plajın ismi Kumkapı galiba. Çok kalabalık, dalgasız. Plaj gördüğünüz gibi kum. Her yer arabalarla dolu. Çok güzel kum var burada gerçekten. Evet, bakalım kaleden şu tarafa doğru ne görebileceğiz. Şöyle kesmeden oraya kadar yürüyelim. Evet, her yer şişe dolu maalesef. Şişe kırıkları dolu. Burası güzelmiş. Arka tarafa da bakalım. Şöyle bir döneyim. Ondan sonra gezmeye devam edelim.
Dostlar şimdilik buraya kadar. Ben şimdi geldiğim yere kadar geri yürüyeceğim. İnşallah bir balık ekmek yeme niyetim var. Şöyle şuradan geçene kadar biraz daha bir çekeyim. Ondan sonra vedalaşalım. Veya ben vedalaşayım. Çekmeye devam edeyim. Sinop daha çok kalabalık. Evet, şimdiden hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.